Selam arkadaşlar. Bir bölüme daha hoş geldiniz.
Should be running better than ever.
Bu bölümde ise üçüncü karakterimiz olan Trevor'ın arabasını modifiye edeceğiz. Orijinaline bağlı kalacağız. yüzde yüz geliştirmeyi vurdum. Hatta hepsini yapalım ya.
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
Bütün hepsini. Bütün hepsini. Ön tamponlardan birinci de bu, ikinci de bu varmış. Biz birinciyi tercih edelim.
You got great taste.
Evet, şu güzel. Arka tamponlardan ise şu tampon daha hoş durmuş. Bu dursun. Şase ise o farları kapatıyor. Yan basamak atıyor. Bu ne yapıyor? Ne attı çok merak ediyorum ya. Şöyle bir dursun da bakalım. Hmm, ön kaputa atmış. Ben basamak aldım. Hepsini seçip basamak alacağım. Motordan bütün motor geliştirmelerini yapacağım.
Is that street legal? Ah, who cares?
Tamponlardan boyalı set tampon, karbon set, boyalı set, karbon set.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Ben şunda kalacağım. Aracın orijinaline benzesin. Ön panjuru böyleymiş.
That's a beauty right there.
Bu var, bu var, bu var. Bu. Hangisi karar veremedim. Şu daha hoş duruyor.
Now that's a custom job.
Ön kaputa geldim. Tek rüzgarlık, krom, kromlu rüzgarlık, ikiz hava girişi, kromlu ikiz hava girişi, boğa kornası mı?
Looking sharp.
Trevor'ın karakterine bu daha iyi yakışır. Ama şu daha hoş gözüküyor. Ama şu orijinaline yakın.
You got great taste.
Korna tabii ki de kamyon kornası. Işıklardan ee, mutlaka neon takacağız. Neon kitlerinden neonumuzu da her yöne takacağız. Neon rengini ise kırmızı. Bu adamın arabası kırmızı. Kırmızı neon taktım. Plakayı ise tabii ki de siyah üstüne sarı. Bunların hepsini alalım da en son siyah üstüne sarı alalım. Boyaya geçmeden önce koruma kafesini bakacağım. Bu güzel. Bu da güzel. Bu güzel. Bu daha da güzel. Bu efsane ama. Bunun kırmızısı yok muydu? Yoktu.
O zaman şunu yapalım. Bunu da alıp şunu yapalım. Şanzımandan bütün şanzımanları alıp yarışta kalalım. Turboyu açalım.
Try not to take flight.
Jantlara geldiğimde jantı mutlaka spor arazi aracından şöyle hem araziye hem ya-, yarışa ikisine de gidecek bir şey bulalım. Şu iyi sanki. Şu da güzel. Bunu bu olsun.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Jant rengi varsa kırmızı olsun. Evet, çok alengirli bir şey oldu. Lastiklerden kurşun geçirmez lastiği mutlaka olsun. Modifiyeli lastik. Kurşun geçirmez de var. Lastik dumanımız kırmızı olsun. Evet. Camlardan bütün camları alıp limuzini koyalım. İşte camı yok ki adamın limuzini koysa. Bitti. Evet, Trevor'ın aracını da bu şekilde modifiye ettik. Çok hoş oldu. Ama gerçekten seri patlıyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum.